Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Nasrullah, Arapça kökenli olan isminiz Allah'ın nusreti, yardımı anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip sağduyulu bir kişiliğiniz var. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Tereddütlü ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz sizi duyarlı yapıyor. Bu da sizin anlayabileceğinizden veya kelimelere dökebileceğinizden çok daha fazlasını hissetmenize neden olur. Müzik ve edebiyat sevgisiyle ortaya çıkan sanatsal mucit bir yanınız var. Derin düşüncelerinizi ve duygularınızı yazarak daha iyi ifade edebilirsiniz. İlginizi çeken her şeye konsantre olma ve dikkatle çalışma yeteneğine sahipsiniz. Bununla birlikte rutin, monotonluk ve basit görevlerden kaçınmayı tercih edersiniz. Açık havanın tadını çıkarırsınız. Doğanın güzelliği ve uyumu size huzur verir. Arkadaşlıklarınızı ve çevrenizdekileri ilgi alanlarınızı paylaşan seçkin ve hassas yöntemlerinizi takdir edenlerle sınırlamayı tercih edersiniz. Başkaları genellikle sizi anlamakta zorlanabilir. Duygularınızı içinizde biriktirme eğilimindesiniz. Onları özgün, yapıcı bir kanaldan salıveremezseniz hayal kırıklığı ve ruhsal kargaşa, acı ve acı çekebilirsiniz.
Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.